Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 206 ve 207. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren bir araştırma sorusudur? Burada önemli olan arkadaşlar araştırma sorusu olacak ve bu araştırma sorusu iki veri grubunu karşılaştıracak. Hemen A'ya bakalım. Öğrencilerin en çok sevdiği ders hangisidir? Bu bir araştırma sorusudur arkadaşlar. Fakat buradaki veri grubuna baktığımız zaman sadece öğrenciler var. İki farklı grubu birbiriyle karşılaştırmaz. O yüzden A doğru cevap olmayacak. Sevda ve Selim'in en çok sevdiği ders hangisidir? Bakın bu sanki iki farklı grubu karşılaştırıyor gibi görünüyor Sevda ve Selim dediği için. Ama dikkat edelim arkadaşlar. Sevda ve Selim ayrı ayrı birer grup değil. Bireysel. Bunlar kişi. O yüzden bu da iki farklı veri grubunu karşılaştırmaz. Veri grubu dediği için bir grup olması lazım. O yüzden B şıkkı da yanlış cevap olacak. C'ye bakalım. Sınıfımızdaki kızların ve erkeklerin en çok sevdiği ders hangisidir? Bakın en çok sevdiği ders ibaresi birden fazla cevap olduğu için bir araştırma sorusudur. Bunu ayrı ayrı bir kız grubuna soracağız. Bir de erkek grubuna soracağız. Yani iki farklı grubu karşılaştırmış olacağız. O yüzden arkadaşlar doğru cevap C şıkkı olacak. Geçelim ikinci sorumuza. Herhangi bir spor dalındaki iki kulübü karşılaştırmaya yönelik 4 adet araştırma sorusu oluşturup noktalı yerlere yazınız. Burada yine iki şey dikkat edeceğiz arkadaşlar. Birincisi iki kulübü karşılaştırmaya yönelik dediği için iki farklı veri grubu almamız lazım. Yani iki farklı kulüp almamız lazım. İkincisi de bir araştırma sorusu yazmamız lazım. Önce araştırma sorumuza karar verelim. İki farklı kulüp düşünün. Bu futbol kulübü olur, basketbol kulübü olur. Bunların neylerini karşılaştıracağınıza karar verin. Mesela şampiyonluk sayılarını karşılaştırabilirsiniz. Hangi takımın daha çok sevildiğini karşılaştırabilirsiniz. Hangi takım daha başarılı bunu karşılaştırabilirsiniz. O yüzden şöyle başlayalım bakın. İki tane takım alıyorum. Mesela Beşiktaş ve ne olsun? Fenerbahçe olsun. Takımlarından en başarılı olanı hangisi? Şimdi buradaki araştırma sorumuz en başarılı olması. İki farklı veri grubunu karşılaştırmaya yönelik olarak da bakın Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi burada karşılaştırmış oluyoruz. Geçelim. Yine futboldan devam edeyim. Burada da Galatasaray ve Trabzonspor kullanalım. Mesela ne diyelim? Galatasaray ve Trabzonspor arasında neyine bakalım? Hangisinin taraftarı daha coşkulu diyelim mesela. Daha coşkuludur. Bakın araştırma sorumuz hangisinin taraftarının daha coşkulu olması? İki veri grubu dediğimizde Galatasaray ve Trabzon taraftarının karşılaştırılması. Üçüncü soruda hazır derbi de var. Şöyle yapalım. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında hangi takımın teknik direktörü daha başarılı diyelim. Başarılıdır. Bakın yine arkadaşlar ne oldu? Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin iki veri grubunun teknik direktörlerini karşılaştırmaya yönelik bir araştırma sorusu oldu. Bu arada şuralara soru işaretlerini koyalım. Dördüncüsü, buna da Beşiktaş ve Trabzonspor arasında hangi takımın oyuncu kaliteleri daha iyi şeklinde bir soru soralım. 4 tane araştırma sorusu yazmış olduk. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Ankara, İstanbul, İzmir, Erzurum, Antalya, Gaziantep ve Samsun illerindeki ilkokul ve ortaokul sayılarını araştırınız. Elde ettiğiniz verilere göre aşağıdaki sıklık tablosunu tamamlayınız demiş. Şimdi arkadaşlar ben bu soru için cevabı yazacağım ama benim size tavsiyem mutlaka ama mutlaka sizler de internet tarayıcılarınızdan bu soruyu araştırın ki arkadaşlar ne kadar araştırırsanız o kadar gelişirsiniz. Araştırmacı duygunuzu, araştırmacı yönünüzü kesinlikle köreltmeyin. Bence sayılarına bir bakın. Ben şöyle hızlıca bunları yazacağım. Ankara için ilkokul 621, ortaokul 579, İstanbul için ilkokul 1600, ortaokul 1731, İzmir için 843, 632, Erzurum 715, 329, Antalya için 467, 515, Gaziantep için 552, 392, Samsun için de 253, 307 sayılar olacak. Ama dediğim gibi mutlaka sizler de bakın. Geçelim diğer sorumuza.
Türkçe ve matematik derslerindeki başarı durumlarının ölçülmesi için aşağıdaki öğrenci gruplarından hangisi seçilmelidir? Hemen bakalım arkadaşlar. Buradaki önemli olan kısım Türkçe ve matematik derslerinin karşılaştırılması. A'ya bakalım. Okuldaki tüm öğrenciler seçilebilir arkadaşlar. Okuldaki bütün öğrencilerin Türkçelerine bakılır, matematiklerine bakılır ve okuldaki Türkçe ve matematik dersindeki başarı durumu ölçülür. B'ye bakalım. Matematik dersinde başarılı. Bakın arkadaşlar, sadece matematik başarısı ölçülür. Türkçe dersinde başarılı olan sadece Türkçe dersindeki başarı durumu ölçülür. D'ye bakalım. Hem Türkçe hem de matematik dersinde başarılı olan öğrenciler. Aslında mantıklı gibi görünüyor. İçinde hem Türkçe hem matematik var. Fakat bu okulun başarı durumunu ölçmez. Eğer siz bu grubu seçerseniz sonuç mutlaka başarılı çıkacaktır. Ama bu okulda başarısız öğrenciler de var. Onları bu işin içine dahil etmemiş olursunuz ki bu da güvenilir sonuç vermez. O yüzden en mantıklısı A şıkkı olacak. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıda sırasıyla Hale, Eren, Melis ve Erkut'un matematik ve Türkçe dersindeki sınavlardan aldıkları puanlar verilmiştir. Verilenlere göre birer sıklık tablosu ve sütun grafiği oluşturunuz demiş. Hemen arkadaşlar önce sıklık tablosu oluşturacağız. Sonra da sütun grafiği oluşturacağız. Sıklık tablosu için şöyle bir tablo oluşturuyorum. Şimdi bu tablonun içerisine bir tarafında Hale, Eren, Melis, Erkut şeklinde isimleri yazacağım. Diğer tarafına da matematik ve Türkçe yazacağım. Sayılar ne olacak? Sayılar bu tablonun ortasında olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öncelikle şu yanda dersleri gösterelim. Şöyle böldüm. Bunlardan bir taraf matematik, diğer taraf Türkçe olsun. Hemen şöyle bölüyorum. Üstte de 4 tane isim olacak. Şurası Hale, burası Melis, Eren, Erkut. İsimleri de sırasıyla yazıyorum. Bakın Hale, Eren, Melis, Erkut. Şöyle H yapalım, anlaşılır diye düşünüyorum. Şu Eren, şu Melis, şu da Erkut. Şimdi matematik notlarına bakalım. Sırasıyla Hale 85, Eren 80, Melis 90, Erkut 95 yazıyorum arkadaşlar. 90, 95. Türkçe'de aynı şekilde bakın. Sırasıyla yazıyorum. 80, 85, 85, 90. Sıklık tablosunu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Gelelim sütun grafiğine. Sütun grafiğinde de bir dikey, bir de yatay şu şekilde doğru mu olacak? Bu doğrulardan genelde arkadaşlar sayılar dikey olan sütuna yerleştirilir. Buraya ne diyelim? Not. Yani sayıları yazacağım. Yazarken de bakın en küçük not kaç burada? 80. Şu alta 80'den başlayın. Sonra bakın 85 var, 90 var. Sırasıyla gidin. 80, 85, 90, 95, 100 yok diye düşünüyorum. Sayıları yazmayı bitirdim. Alta da arkadaşlar bakın yatay olan kısma da isimleri yazalım. Çünkü 4 farklı isim var. 4 tane farklı renkle göstermek zor olacağı için bunların hepsini yatayda gösterelim. Şurası Hale, şurası Eren, şurası Melis, burası da Erkut olsun. Şimdi notları sütunlarla çizmeye kaldık. Burada da arkadaşlar Türkçe ve matematik dersleri karışmasın diye bunları farklı farklı renklerle göstereceğiz. Şöyle yapalım. Matematiği siyahla gösterelim. Mesela Hale 85 almış. Hale'den 85'e şöyle çizdim. Eren 80 almış. Eren'den 80'e çizdim. Melis 90 almış. Melis'ten 90 hizasına çiziyorum. Bakın şuradan hizaladığınız zaman aynı hiza olması lazım. Erkut da 95 almış. Erkut'tan da 95'e kadar çizdim. Bunlar matematik arkadaşlar. Şöyle de belirtelim şuraya bakın. Siyah olan matematik. Şunu da söyleyeyim. Genelde şurada üstte belirtilir. Siyah olan, kırmızı olan vesaire diye. Ama yerim olmadığı için alta yazdım. Siz bunu yukarıda yazabilirsiniz. Türkçe için de başka bir renk kullanacağım. Türkçe'de arkadaşlar kırmızı olsun. Şöyle Türkçe diye yazıyorum. Türkçe'ye bakıyorum. Hale 80. Hemen 80'e çıkardım. Eren 85. Eren'den 85'e kadar çıkarıyorum. Melis o da 85'miş. Melis'ten 85'e çıkardım. Erkut da 90 almış arkadaşlar. Erkut'tan da 90'a çıkardım. Ve sütun grafiğimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Fakat şuna dikkat edin. Bakın yaptığımız şu sütunların aralarının eşit aralıkta olması lazım. Özellikle kareli defterinize çizeceğiniz zaman bu aralıkları eşit yapmaya gayret gösterin. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Bize bir grafik vermiş. Bu grafik galeri çalışanlarının sattığı araç sayılarıymış. Hemen aşağı ineceğim. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir galeride çalışanların bir ayda sattığı benzinli ve dizel araç sayıları gösterilmektedir. Buna göre aşağıdaki istenenleri yapınız ve soruları cevaplayınız. Bunlardan hangisi dizel, hangisi benzinli ona bir bakalım. Maviler benzinli. Şöyle mavileri arkadaşlar B yazacağım. Aşağı kaydıracağım için onlar görünmeyecek yukarıdakiler. Diğerleri de dizel. Hemen şu sarılarda, daha doğrusu turuncuya benziyor. Dizel yazdım. Şimdi istenenleri yapalım. Grafikteki verilerle bir sıklık tablosu oluşturunuz. Hemen arkadaşlar şöyle sol tarafa kaydırdım. Şimdi grafikteki verilerin ne olduğunu bir tekrar edelim arkadaşlar. Neydi bunlar? Şu dikey olanlar araç sayısıydı. Yatay olanlar da çalışanlardı. Bir ayda ne kadar sattıkları yazıyordu. O zaman biz de şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir tane sıklık tablosu için şöyle bir tablo oluşturacağız.
Bu tablonun bir tarafına isimleri, bir tarafına da çalışanları yazacağız. Sayılar yine ortada olacak. Yukarıda Türkçe matematikte de böyle yapmıştık. Hemen şöyle arkadaşlar. Yataydakine benzinli mi dizel mi olduğunu yazalım. Şöyle bakın, burası benzin, burası dizel olsun. Dikeyde de kaç tane çalışan varsa o kadar parçaya bölelim. 1, 2, 3, 4, 5 çalışan var. 5'e bölüyorum arkadaşlar. Şöyle 1. Her biri için birer sütun olacak. İsimleri yazıyorum. Şurası Serhat, şurası Sevda, burası Ece, burası Cenk, burası da Ezgi. Önce benzinleri yazıyorum bakın sıradan. 15, 12, 20, 5, 17. 15, 12, 20, 5, 17. İsimleri burada sırası yazdığım için direkt bunları da sırasıyla yazdım ki hepsi birbirini karşılıyor. Şimdi geçelim dizellere. Burası da 25, 20. Hemen yazıyorum. 25, 20, 28, 13, 28, 13, 26. Sıklık tablosunu oluşturmuş olduk. Şimdi geçelim B'ye. En çok araç satan çalışan ayın elemanı seçilecektir. Buna göre kim ayın elemanı seçilmelidir? Hemen arkadaşlar tabloya geri dönüyoruz burada. En çok kim satmış? Serhat'a bakıyoruz. 25, 15 daha 40 tane satmış. Sevda topladığımız zaman 32. Ece 48 tane satmış. Cenk 18 tane satmış. Ezgi de 43 tane satmış. 48 ile en fazla satan Ece, yani ayın elemanı şuraya yazalım. Ece olacak. C'ye bakalım. En fazla benzinli araç satan kişi en az benzinli araç satan kişiden kaç araç fazla satmıştır? En fazla ve en aza bakacağız. Fakat benzinli de bakacağız. Benzinli de en fazla 20 ile Ece, en az 5 ile Cenk kaç fazla satmış arkadaşlar? 25'ten 15 fazladır. Hemen 15'i yazdım. Ç'ye bakıyorum. En fazla dizel aracı hangi çalışan satmıştır? Dizel için D'lerin olduğu yere baktım. En fazla Ece arkadaşlar 28 tane satmış. D'ye bakalım. En fazla benzinli araç. Benzinler içinde B harfine baktık. Yine aynı arkadaşlar. Ece satmış. E'ye bakıyoruz. En az benzinli aracı hangi çalışan satmıştır? Biraz önce bulmuştuk arkadaşlar. Şurada bakın. 5 tane ile Cenk.
Şunu da bir düzeltelim. Hemen bakın 28 dedik ama kimin olduğunu yazmamışız. Şurası Ece olacak. Dizeli de benzinliği de tekrar kontrol edelim. Dizeli de benzinliği de en çok Ece satmış arkadaşlar. Onu da bir tekrar etmiş olalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 206 ve 207. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda veri analizi konusunun sorularını çözdük. İçinde sıklık tablosu vardı, sütun grafiği vardı, bir de araştırma soruları oluşturma vardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.